Arkadaşlar merhaba, yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC25 oynuyoruz. Division Rivals'tayız. İlk videomu attım. Daha yeni yüklendi. Çok güzel bir maçtı. Hem de hafta sonu ligindeydi yani.
A warm welcome on what is a lovely evening for football.
Division'a göre çok daha basit bir lig biliyorsunuz.
My name's Guy Mowbray and alongside me is Sue Smith for commentary.
Daha zor bir lig. Affedersiniz.
And we've got a division rivals game on the way for you. How do you see this one going then, Sue?
Yeah, cheers, Guy. Well, it's so loud in here, isn't it? The fans are really up for this one, and I'm sure the managers will be reminding them, remember what you need to focus on and block out all of that noise.
Kes onu, kes onu. Kalmasın. Bravo.
Here's how the home side lines up.
Yeah, it looks like a 4-3-3, and I think in midfield they'll have one deeper and the other two a little bit further forward.
Duran kaçtı mı?
But they also have that option to have the two deeper lying midfielders if they do start to get overrun.
Plasiye vurduk. Çok kötü şut. Çok kötü şut.
Trying his luck.
Bir şut daha. Abi ikidir üstüne gidiyor ya.
This is the visitors' team for today.
Well, it looks like they're going to line up the same. They'll have to make sure that when they're playing the ball out from the back, it's with quality, because they'll get pressed high and aggressive, I'm sure. But if they win those 1v1 battles all over the pitch, they'll be fine.
Evet Nuri. Koş oğlum. Arkadaşlar oyun planından bahsetmek gerekiyorsa biraz ofansif oynuyorum.
Luka Sucic. Lovely weighted pass.
Gördüğünüz gibi.
But it's been given as offside. The timing just out.
Biraz önde konumlandırıyorum defansımı.
Well, she holds her run well, and I thought she was in.
Artı sol bekim sol kanat bek oynatıyorum.
Nicely weighted pass too, but she's offside by the narrowest of margins.
Yani git gel yapıyor ofansif.
A little sloppy on the ball there.
Çok güzel, çok güzel kestim. Şimdi Zidane'a verelim.
Zidane.
Zidane'dan bir El Clasico. Çok güzelsin oğlum. Riquelme.
Juan Roman Riquelme. From a long way out. Oh, it was a why not moment that.
Çok gereksiz deniyorum. Biraz daha gol atma odaklı olmam lazım.
And he wasn't far away.
Uzaktan deniyorum.
Well, he's certainly full of confidence to attempt a shot from there, and it's really close to going in.
Now, this might be promising. Real opportunity. And there it is.
Kaleciyi oynattım ama yedik.
1-0 already.
Yani çelemedi. Alison'a yazar.
So it's 1-0 as the game restarts.
Hemen karşılık verelim.
The ball is lost and the chance has gone too.
Veremedik. Veremedik, veremedik, veremedik.
Sucic. Now with Shelin. Superb vision from Shelin.
Nuri al onu. Bravo oğlum.
But not the end result that was hoped for.
Diğer Zidane'dan Riquelme. Şöyle gittik mi?
Going, says the referee. Advantage.
Gordon.
Here's the equaliser.
Vur oğlum onu.
Oh, against the post.
Allah kahretsin.
It's a frenetic start, and we're all square once again.
Gol be. Çok güzel. Çok güzel.
Incredible.
Rankımız Division 5 bu arada. Tam ortalama bir oyuncu olduğum için gerçekten çok iyi oynamıyorum.
On to Rafael Leao.
Kötü de oynamıyorum. Fazla oynamıyorum zaten. Bu ara çalışıyorum zaten. O yüzden fazla oynayamıyorum. Plase'yi koydu. Koydu Plase'yi bu sefer. Oğlum çok kötüsünüz ya.
Place it inside the post, but just a whisker away on this occasion.
Şutlar bizim şutlar harbi osurdu ya.
Rafa Leao struggling to keep the ball there. This is a promising-looking attack.
İyi kuş atındım ama. Adam basmıyor ki.
Zinedine Zidane. Encouraging signs to the attack. It hasn't led to anything.
Fena savunmuyor ama adamı yenmem lazım. Yani iyi bir oyuncu değil.
Shellin.
Çok güzel aldık.
Anthony Gordon.
Oo harika. Bir daha aynı çalım. Çok güzel oğlum.
Fred.
Nuri'ye ver. Nuri'den Duran'a. Duran'dan geçmedi. Riquelme'ye geçmedi.
Nicely won to see off the threat.
Çok güzel denedik ama geçmedi arkadaşlar.
Good effort to stop the ball going out.
NT diyelim. NT diyelim. NT diyelim. Şimdi hızlı hücum. Direkt hücuma gidelim. Allah'ım.
And this could be.
Önümü açtı. Geri zekalı önümü açtı.
And they've taken the lead. Off the bench and onto the score sheet.
Bunu yapacağını düşündüm.
What a
Sevincimizi de yaptık. Evet. Çıktı sanırım. Çıkarsa bir maç daha atarız. Yedeklerini de böyle göstereyim.
way to make an impact.
Ferit Fenerbahçeli olduğu için ben de Fenerbahçeliyim. O yüzden oynatıyorum arkadaşlar.
2-1 as the game restarts.
Yoksa Bellingham oynatmak daha mantıklı biliyorum.
Zidane. That's a good ball. Oh, they didn't quite join the dots as they should there.
Offside. Saniyeyle offside oldu ya.
Just offside.
Salisi önce atsam hatta. Saniye de değil yani. Salisi önce atsam.
Not so much given away as cleverly won.
Çok güzel çıktık. Çok güzel çıktık.
Juan Roman Riquelme. Oh, a great chance.
Yani iyi bir oyuncu değil karşımdaki ya.
Already leading by one. Can they press home their advantage from this corner?
Karşımdaki iyi bir oyuncu değil. Kesinlikle iyi bir oyuncu değil.
It's played in now. Well, comfortably off target in the end.
Ah be.
That'll be a goal kick.
Yeah, I think you have to credit the defending there. Just enough pressure to put him off at that vital moment.
Perfectly anticipated.
Arkadaşlar YouTube'da çok yeniyim yani.
Really well won.
Daha acemiyiz.
Ait-Nouri.
Bir video atana kadar öldük zaten.
Players waiting in the centre. Fred.
Ama öğreneceğiz, öğreneceğiz. Beraber beraber öğreneceğiz. Beraber bu yolculuğa çıkacağız.
Well, it was looking good, but ultimately nothing doing.
Sizler de eğer ki maçımı beğenirseniz bir beğeni, bir abone olursanız çok memnun olurum. Gerçekten ihtiyacımız var yani büyüyebilmek için.
Kenny.
Çok önünü açtık.
Forward progress continues.
Çok önünü açtık abi. Çok önünü açtık. Allah'tan kötü vurdu.
And good work from the keeper to get across and deal with the danger.
Yani açı kapalıydı ama hemen baskı alabilirsek çok iyiydi diyeceğim ama alamadık.
Half time is looming. What do you make of them being behind, Sue?
Yeah, they're a little bit off the pace for me.
Yani hep sağdan geliyorlar.
And here's a chance. Rafa Leao.
İyi pas yaptılar. İyi pas yaptılar.
A nice cutback. They could level it here. Oh, great block. They're down by one, but they have a corner now.
3 atıp çıkartacağım onu ya.
And it's a short one. Mateus. What a chance.
Aman.
And that is a wonderful opportunity wasted.
3 atayım derken. Biraz daha böyle pas oyunu yapalım.
Chance to equalise, just not clinical enough in front of goal.
Top çevirelim arkadaşlar. Sabırıyla oynayalım. Sabırıyla oynayalım.
Zidane.
Konuşamadım daha yeni. Aynen.
Juan Roman Riquelme.
Ama böyle bu zamanla şimdi çıkılır be.
Weighted beautifully. He's in here.
Tık. Aa!
And a great stop to turn the ball away.
Abi onu atacaksın ya. Onu atamıyorsan oynamayacaksın. 84'lük ama işte. 84 reytingli oyuncudan ne bekliyorsun?
Looks a good ball. Oh, what a really good save that was.
Alisson be. Atamayan atıyorlardı. Şimdi o atamadı, ben atacağım. Daha yeni o atıyordu.
A short corner taken here.
Atamadı. Ben atıyordum.
Mateus.
Ben de atamadım. Şimdi o atıyordu, o atamadı. Aman aman aman.
Oh, what a shot.
Bu sefer attı.
And it's there! A goal that draws them back on level terms.
Bu sefer attı. Oo. Sana bir sürprizim olacak koçum. 47'deydik ya.
And that'll do it. The end of the first 45 minutes here.
Değişiklik yapalım mı sizce? Gerek var mı? Yok, şu an iyiyiz ya. Şu an bir değişikliğe gerek yok. 65 arası yaparız. Evet, arkadaşı bekliyoruz.
Yani iyi bir oyuncu değil. Ben şu an %100 fokusla değilim. Şimdi videonun hatırına bir fokuslanayım.
And so the second half kicks off.
Ben fokus alınca bu adamı çok rahat yeneceğimi düşünüyorum.
They're being afforded too much space here. Good work to beat the challenge. And the attack is over. Really good defending.
Koşacak. Aynen öyle.
Moving forward well. Space now to get a crossover. To edge ahead. They've scored!
Yani gerçekten oyun bok gibi bir oyun ya.
From a priceless lead.
Yediğimiz gole bak, kafayı yersin.
Well, here's the replay. And just look at the way he glides past the defender.
Nasıl atabiliyor o çalımı ya?
Makes it look so easy. And it's a brilliant finish.
İnanılmaz.
He strikes through the ball. The keeper has no chance. It's a superb finish.
Tempo adama döndü. Çok sıkıntı şu an. Maç bizim açımızdan.
Zinedine Zidane. Pedro Neto. Looking to put the cross in. And that'll be the keeper's ball. The attack just fizzling out in the end.
Yani.
Well, they could get caught out on the break here.
Yenilsem de atacağım bu videoyu. Bak bak adamda kalıyor bak. Bak adamda kalıyor ya.
Yeah.
Allah'ım sabır ver oyun.
Game!
Ananı sikeyim senin gibi oyunun ben ya.
Game has only just restarted after the last one.
Gerçekten. Senin ananı sikeyim yani.
4-2 the score then as we kick off once more.
Bok gibi bir oyun. Adama da tilt oldum. Bu adamı yenmem lazım.
Options available in the middle. Nicely sets it up. Could be back in it here.
Yok ya. Bir adamdaki şansa bak, bendeki şansa bak.
Everything right there.
Adamın önünde kalıyor. Gerçekten nefretlik bir oyun.
Dominique Janssen. Switched on and ready to intercept there. This is a positive-looking move. A terrific tackle.
Abi rulet yaptık.
The chance is gone.
Rulet. Fransız dönüşümüzden dönüşüm işte. Her neyse onu yaptık ama
Lovely ball. This could lead to something.
gene tabii ki adamdaki bal.
Eberechi Eze. Oh, super challenge. He stopped a certain goal. There's a chance for the breakaway here. The counter fizzling out in the end. Zinedine Zidane.
Bak adamın içinden geçiyor ya. Senin gibi oyunun ben Allah belasını versin ya.
This might be promising.
Gerçekten rezil oyun ya. Şu adamın hakkı mı ya beni yenmek?
Decent chance.
Şu adamın hakkı değil yani beni yenmek.
Sure, he thought he'd scored there.
Gerçekten değil ya.
Great goalkeeping.
Into the box it goes.
Abi çektiğimiz şuta bak, kafayı yiyeceğim.
It stops there. Nothing at the end of it. But it was one of those. Had to be, but was.
Değişiklikleri yapalım. Öncelikle buradan başlayalım. Daha ilk maçım ve gerçekten böyle sinir olmak nefret ettiriyor yani. Gerçekten nefret ettiriyor bu oyun. Bu oyunun bu kadar düşmesi sebebi bu ya. Kaç yıllık oyunsun, bunları düzeltemiyorsun.
Shelley. This is looking good. Now what comes next?
İyi savunduk. Abi o pas ne ya?
Turnaround in possession. Excellent positioning.
Kafayı yedirtecekler ya.
Griezmann. Bellingham. This to get back into it.
At lan onu. Çok güzel oynadık.
It's there!
Çok güzel bir set hücumuydu.
Restored.
Çok güzel hücum seti yani.
They're back in this game.
Set hücumu. Ne konuşuyorum ben? Konuştuğumu da bilmiyorum. Sinirden konuştuğumu da bilmiyorum.
Jude Bellingham. Griezmann.
Plasesi çok güçlü. Griezmann ama işte aynen. Şey bulamıyorsun ki.
Is this the equaliser? Oh, what a comeback!
Abi biz buyuz. Benim adım Taylan, ben vazgeçmem.
And it's been realised so, so quickly.
Ha, benim adım Taylan, ben vazgeçmem.
Well, here's the replay. And he does really well.
Gabriel'i alalım oyuna.
He takes his man on with ease. And then from that sort of range, he's never going to miss that, is he? It's an easy finish in the end.
Şimdi o gol sevinçlerini yedireceğiz onu arkadaşlar. 5'e atacağız. 5'e atacağız. 5'e atacağız.
Antoine Griezmann.
Kaçtı.
In behind, can he finish?
At onu bu karşı karşıya, karşı karşıya kafayı yiyeceğim.
A really good bit of goalkeeping to keep that out.
Gördünüz değil mi atamadığımız pozisyonu? Ya inanılmaz ya. Vallahi inanılmaz ya.
Zidane. Some good work to win it there. Fred. So switched on to sense the threat and deal with it.
Ah ah geçse var ya. Git bas şuna bas. Yapma.
Plenty of open space here. But that's where any chance of anything developing disappears.
Allah'tan çok kötü pas attı. Allah'tan çok kötü pas attı. Barcola koş, çok hızlısın oğlum sen.
Pushing forward now to make the right choice. And that's been nicely won by the defence.
Ona değil Fred'e ya.
And this could be. And it is.
Allah'ım gol. Neto neto neto.
Goal. But this is truly one of the great comebacks.
Sevinç yapmayı unuttum lan. Sevinç yapmayı unuttum.
Can they see this out?
Burada sevinmekten orada sevinç yapmayı unuttum. Oyunda sevinç yapmayı unuttum.
Well, we can see it here again, and it's a good finish.
Şimdi gel.
But for me, it's all about the press beforehand. Really disciplined, working as a team towards the mistake, and then they take full advantage.
İki maçım da inanılmaz maçlar bu arada. Gerçekten. Yani YouTube'a atacağım iki maç da inanılmaz.
It's a really good goal.
Yani inşallah beraber bitmezse bu maç tabii.
Good vision to switch the play.
Ya beraber bitse de çok güzel bir comeback attık, o ayrı da.
Got room to operate in here.
But not the end result they wanted from an encouraging position.
Aynen bro. Aldın gittin Barcola.
Showing good width with this attack.
Aç ayağından. Bir daha aç. Aç ortanda.
Good work to beat the challenge.
Gol oğlum.
Well, spectacular in the intent, less so in the execution.
Ha. <laughs>
Yeah, it's always a risk. You can end up looking a little bit silly if it doesn't come off. He's having a quick chuckle to himself.
Arkadaşlar bu arada kanal hakkında bilgilendirme yapmam gerekirse tek
He knows.
Could they take advantage here?
FIFA videoları gelmeyecek.
Time's starting to be the enemy now.
Valorant'ta kışkırtma çekeceğiz. Troll, kışkırtma.
Good work to beat the marker. Trying to carve out the angle. Good work to win the ball and stop something happening.
Bir gol daha atmak istiyorum ya. Videonun altına bir şu piçe atıp sevinmek istiyorum ya.
That's good goalkeeping in a difficult situation. They're being afforded too much space here. Fred. And no smooth ends thanks to nice defending.
Abi düz gitsem atacağım bu arada. Tamamen benim salaklığım.
Could turn out to be a really good ball.
Son dakika yemeyelim.
Surely! Late drama here.
Son dakika yemeyelim.
All square once again, and no wonder they're all celebrating.
Of. Çok kötü savundum ya.
Well, here it is again, and just look at how quickly they break forward.
So that's it, all square.